Demokrasinin konuşturmuyorsun.
O benim delegem.
He, ben de delegenim.
Sen benim
Orada Hazirun listesine bakın. Hiçbir şey çok şeyle yapılmadı. Hepsi düzmece yapıldı. Orada yaptıklarınız belli. Öyle bir dakika ya. Böyle bir şey yok. Bu şehirde yaşayacağız beraber. Dostane olmak istiyorsak dost gibi davranacağız. Ben burada Muhtarlar Derneği var ama kime oy verecek olduğumu ilk defa orada.
Gel. Konuşmak istiyorsan gel.
Oraya zamanında verecektin söz hakkını. Baro başkanına veriyorsun.
Mustafa Bey, buyurun.
İl başkanına veriyorsun. Belediye başkanına veriyorsun. Ama demokrasinin temel taşına vermiyorsun. Ben bugün, ben delegenim, ben Tra-
Sen benim delegemsin, delegem. Sen benim delegemsin arkadaş.
Trabzon İl Başkanı.
Benim ve tartışma benimle.
Bir dakika, ben te, nasıl tartışma? Ben Türkiye'nin ikinci başkanıyım. elli bin iki yüz doksan iki muhtarın Türkiye'de başkan vekiliyim.
Buyur arkadaşlar, dinlemek istiyor seni, buyurun.
Heh. Artık bu iş bitti. Zamanı geçti, başkan yönetemedin. Muhtar yok, muhtarım diyeceksin başkanım.
Yok ya.
Evet, evet muhtarım diyeceksin.
Sayın Cumhurbaşkanı muhtarım diyor.
O zaman ismimle hitap edeceksin.
Sen nasıl diyemiyorsun muhtarım ya?
Ha, evet
Tamam muhtarım.
Biz sana başkanım diyoruz.
öyle.
Tamam muhtarım.
Biz başkanım bir dakika ya.
Saygısızlık asla istemiyorum.
Az bir dakika ya.
Çok ayıp, çok ayıp ama, çok ayıp.
İşte burada ben patlarım. Sayın devletin başkomutanı muhtarım diyor da sen kimsin ki muhtar diye hitap
Ya bırak hadi. Ya hadi.
Ben kent konseyi başkanım muhtarım.
ediyorsun? Konseyin başkanıysan muhtarım diye hitap ediyorsun. Sayın başkanım, sayın başkanım,
Tamam muhtarım, buyur.
Hadi.
Buyur muhtarım.
sayın başkanım, muhtarım diyeceksin.
Konuşmak istiyorsan demokrasi diyorsun, buraya gel.
Bilekli de muhtar olur. Tamam mı?
Sen onu kaybettin.
Sen kaybettin.
Provokatörlük yaptın başkan, bundan sonrasına devam edeceğiz.
Sen kaybettin bizim gözümüzde. Tamam mı?
Kafa sallamaya gerek yok. Ayıptır.
Sen ancak kemik, sen kayık bile süremezsin, kayık.
Ayıptır. Ayıptır.
Muhtarlar daha sakin olur. Bakın bu tavrınızı da biz beğenmiyoruz.
Hayır. Siz mi? Ben de sizinkini beğenmiyorum.
Hayır, muhtarlarımızı
Ha.
Allah Allah.
Ben
muhtarlarımızı seviyoruz.
Yani kent konseyi
Bu şekilde
haksızlığa karşı susup duran dilsiz şeytandır.
başkanı oldun da ne oldu?
Ben dışarıdayken arkamdan konuşamaz.
Hayır, kimse konuşmaz.
Anlatabildim mi?
Ama bu şekilde de sert üslup yakışmıyor.
Ha. Hayır.
Size bak.
Burada hep başkan da olsun, Ortahisar Belediye Başkanı da müsaade. Hep sizi anlattı. Hep dedi ki bir dakika, bir dakika.
Hayır Mustafa Yılmaz, o işi geçeceksin sen.
Bir dakika, bir dakika. Hep Sayın Muhtarlar.
Ne oldu? Ne oldu?
Hiç burada Ziraat Odası, Ziraat Odası konuşuldu.
Bu şehirde eleştirenler şehir dışına gönderiliyor.
A S K P yok. İşte kamu şey yok, bilmem zırt yok.
Bakın bu şehirde haksızlık yapanları şehir dışına gönderiyorlar.
Onlar konuşulmadı. Hep muhtarlar konuşuldu burada ya.
Anlatabildim mi? Hayır muhtar, ben, biz değerliyiz zaten.
E değer verildiğinizi anlayın ya lütfen. Hiç konuşmadılar.
Biz halkız. Bakın
Ama burada bak
Buradakiler de halktır
ne yaptık?
Ziraat Odası var.
yani.
Kürsü mü bastık?
Hiç adı geçmedi.
İl, bakın, bakın burada demagojiye gerek yok.
Geride kalanlar nedir yani?
Hiç, hiç adı geçmedi ya.
Konuşmalara söz verildi ama verilmedi. Allah Allah hayırlı uğurlu etsin sizi.
Tamam, bir şey yok. Buradakilerin hepsi sivil toplum örgütünün
Hadi.
Haydi, haydi gidelim.
adamları. Yani sadece siz değil.
Muhtarım saygı duyuyorum ama
Hadi tamam yeter. Yeter.
Yaptı.
buradakiler sokaktan gelmiş insanlar değil ki.
Ya konuşsaydın kardeşim. Konuşsaydın, söz isteseydin.
Hayır, biz dinledik.
Demek ki senin bir derdin yok.
Benim mi?
Evet, senin bir derdin yok.
Onu Allah bilir.
Ben Trabzon Kent Konseyi'ndeyim ve çoğu e, birleşenimle de buradayız, beraberiz.
Onu Allah bilir.
Ama bu kararları biz Kent Konseyi'nde oturarak fikir birliğiyle o listeleri yapıyoruz. İşte Şaban Bülbül buradadır. Çıksın söylesin.
Şaban burada. Şaban Bülbül.
Ama öyle susmak yok.
Üslup bu mudur yani? Toplantı üslup bu mudur?
Susmak yok. Ahmet Bey atadı. Ahmet Metin Genç atadı.
Üslup bu mudur yani?
Ahmet Aslanoğlu ben yaptım. Böyle bir dünya yok.
Abi araya çık konuşsana.
Biz varız bu şehirde.
Araya çık konuşsana.
Oranın oranın e, layıkı olamadı.
Ama çağırmadı bak benim kardeşim.
Bize şey yapmadı.
Söz istedi.
Tamam. Ayıptır, ayıp.
Yani muhtarlarımızın üslubu bu olmaması lazım. Üslup bu değil yani. Buradakiler muhtar olmadı.